Tabii bu güzel çeşmenin yapımında emeğe geçen, yapan, yaptıran ve bu konuda destek olan herkese teşekkür ediyoruz. Allah hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah buradan temiz bir şekilde sularımızı içeceğiz. Siz de tabii bu çeşmeyi inşallah güzel bir şekilde çocuklar kullanın. Eseri yaşatalım. Böyle eserlerimizin de bu şekilde artmasını istiyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Dinleyin.
Huzurunuzda bu açılışa katıldıkları için değerli şube müdürüm Alparslan Bey'e teşekkür ediyorum. Bize bu güzel eseri yaptığı için Adnan Usta'ma teşekkür ediyorum. Bu eseri bize kazandıran değerli iş adamımız Tamer Bey'e teşekkür ediyorum. Tabii özellikle bu okulun ev sahibi olan, esere sahip olan Cuma Özdemir hocama, okul müdürümüze hayırlı olsun diyorum. Evet.